Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en hızlı karpuz yiyişimi göreceksiniz ama en hızlı. Belki de yapamam çünkü ben karpuz yemeyi çok alışık değilim. Bir şey yok, video çekiyorum video.
Burada iyi insanlar söyleyeyim sana. Alper var. Eden var.
Ben var.
Ağlama ağlama hadi oyna.
Şey değil. İyi bir böyle hırsız.
İyi.
Şey böyle kötü şey yok içinde.
Ay.
Alper, Ayşe, Eda.
Hüma çalıştım dedin sen buna.
Çalıştım şef.
Tabak hazır o zaman.
Hazır. Brownie'yi fırına attım. Sarımsaklı bir brownie yaptım. Dondurma yaptım brownie'den. O şu an chiller'da. Şimdi bir de çikolata sos yapacağım. Sarımsaklı. Hani aroması gelsin istiyorum. Siz tadından ziyade aromasını seviyorsunuz çünkü.
Evet.
Ben de ona çalışmaya çalışıyorum şu an.
Yani sarımsağı hissetmek isteriz tabii.
Tabii ki.
Bu kadar sarımsak verip çikolata yemeyelim.
Yok yok şef.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Ne geliyor?
Okuma.
Erişte.
Erişte mi geliyor? Sarımsaklı erişte geliyor.
Güzel olacak ama şefim.
Hadi bakalım.
Ben ağzının ayarı olmayanı hiç sevmem. Deniz öyleydi mesela.
Ne?
Evet, evet.
Tabii onun da öyle ağzı ayarı.
Sarımsak istiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz biz. Yani bize bu siyah sarımsağı hissettirmek lazım. Yoksa yemeğin içinde sarımsak değil. Sever misin siyah sarımsağı? Sen nereliydin?
Erzurum'dayım şefim.
Kullanırlar mı Erzurum'da?
Yok şefim. Ben de yeni tanışıyorum desem yeridir.
Burada Kastamonlu var mı?
Ne kim açtı ya? Bu 8 kere mi açtı?
Birazdan jenerasyon bir oyuncumuz olacak. Şu gelene bak.
Oh, düşüyordu tabletin bak.
Ne bu hal?
Arkadaşlar bak
Mu kim o? Gol. Ne diyor?
Anladım.
Ya inanamıyorum.
Oğlum.
Aman.
Kamil abinin neyi var?
O da sunucularla bağlantı kuramıyor. Bağlantısı gidip geliyor baksana.
Hı? Biz de anlamadık. Geldiğinde böyleydi.
Sen ne güzel bir dostsun. Hiç kızmamışsın bana. Ama ben kendimi affetmeyeceğim Yumak. Ne oldu Akın? Niye affetmeyeceksin kendini? Niye olacak? Sunucu çökünce pati bakım uygulaması mama vermemiş. Yumak da aç susuz kalmış. <laughs> Yani böyle bir sorumluluğu nasıl olmuş da tamamen teknolojiye bırakmışım anlamıyorum. O yüzden kendime çok kızıyorum. Siz ne yaptınız?
Ve ben böyle dünyanın
Ne yapalım?
Top oynayalım dedik haliyle. Ama yani sadece sanal gerçeklikte oynayınca para
Biz de konsere gidecektik ama biletlerimiz elektronik bilet.
video başlatayım.
O yüzden böyle çaresiz kaldık.
Şu, tüpü, a, ne,
Kamil abimin neyi var?
Kamil de sunucuyla birlikte çökmüş.
Abi, sen en son ne zaman su içtin?
su, nu, di, nunam,
Su iç su uygulaması çalışmayınca tabii sen de su içmeyi unuttun.
ha? Yani sen 2 gündür su içmedin mi? Ay, yok, içmemişim.
İçmemişim diyor. Sanki farkında değil.
Değilim tabii. Su iç suya o kadar bel bağlamışım ki su içmeyi unuttum.
Let go!
Neyse ki bugün fark ettim.
Very good! Very
Konsere gidemeyeceğiz değil mi?
Söyledim ya kütüphanede biletlerin çıktısı